Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Bir tane mod indirdim. Şimdi sanırım mod şöyle: odun kırınca rastgele O P eşyalar geliyor. Kapağında öyle bir şey vardı çünkü. Bakacağız modu. Ar Videodayım. Arkadaşlar merhaba, Hülya da burada.
Evet, survival mı çekiyorsun?
Ee, hayır, bir tane mod indirmiştim. Onu, onu test ediyorum da.
Niye koydun?
Nasıl olacak ya o? Ne kırınca öyle yapıyordu? Arkadaşlar tamam, bu mod, bunu mod saymayalım. Çünkü olmuyor. Survivor oldu bu artık. Bunda da gelişeceğiz. Şimdi çubuk yapayım biraz. Bir tane daha yok, yetmez. Kazma tamam. Şimdi alta doğru gideyim. Yeni taş almak için. Şu taşları alalım. yirmi tane yeter sanırım. Arkadaşlar bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, ben diğer kanalımda, yani Hülya Bayram kanalında bayağı ilerlemişiz. yüz yirmi altı aboneyiz.
Hmm.
Ben bir tane video yaptım. yüz elli abone oluruz inşallah diye. Artık daha kaliteli videolar gelecek.
Arkadaşlar onda ee, şurada yeter. yüz otuz abone olduğumuzda özel bir video çekelim. Yine yüz abone olduğumuz gibi.
Aynen. Ama yüz abone olduğumuza çok sevinmiştik.
Evet arkadaşlar. Şimdi şurada taş eşyalarımı yapayım. Taş kılıç.
Modu ne ki?
Modda odun, modda odun kırınca o eşya çıkması lazım ama mod olmadı. Bu da Survivor serisi olsun. Taş kılıç.
Ahmet'in Survival serisi.
Bir taş çapa. Ben de fırın yapalım. Balta, kazma, kürek, çapa.
Arkadaşlar bu arada yorumlara şöyle yazmayın mesela. Çok noobsunuz, taştan çapa mı yapılır? Size ne? Tövbe estağfurullah.
Ben neden elle kırıyorum ki ya?
Tamam. Şu kadar odun yeter. Şimdi koyun arayacağız diyecektim. Bu ne be?
Oraya girsene be.
Ölürüm.
Hayır girmeyeceksin. Yani uzaktan bak.
Yok bakalım bile. Bana koyun lazım üç tane. Onu bulayım. Şöyle açıklık var sanki. Lan düştüm.
<laughs>
Burada koyun hiç olmaz.
Orada.
Hani? Domuzu.
Hı hı. Orada gördüm.
Ha evet şurada. Yok ya ağaçmış.
Ha buradaydı Ahmet. Buralara baksana. Bak meğer sesi geldi. Şurada. Şurada.
Öldün bay bay koyun. Hemen de öldü ya. Köpek bakalım. Biraz da yemek toplayalım. Tamam. Evet bir tane daha koyun buldum. Son bir tane daha koyun lazım. Son bir koyun hadi. Evet. Tamam arkadaşlar, yatak sıkıntımız yok. Tamam. Hemen bir tane yatak yapalım. Şurada. Tamam. Şimdi de şu, bunu koyalım. Ben de envantere gidiyorum ya hep. Domuzu da öldürdüm. Tamam, yatağımız var. Şimdi çok biraz da odun toplayalım.
Tamam, kırk altı tane var. Bir düzlük bulsam ev yapacağım da. Yok düzlük. Her yer ağaç be ya. Büyükse çıkıp bakayım mı? Sanki şurada aşağıda var gibi hissediyorum. Hadi bir tane. Lan düştüm. Hadi be. Şuradan atlayalım. Ben neden hiçbir yere atlayamıyorum ya? Düzlük. Şu anlık yok. Tarzan gibi ağaçlardan ağaçlara atlayacağım. Tamam. Bayağı bir odunum var. Sıkıntı yok da. Lan. Öleceğim ben sanırım böyle böyle düşe düşe. Buradan düşersem ölür müyüm? Ölmem. Ama yemek pişirmem lazım. Fırın. Şunu koyalım. Tahta. Şöyle de şunu koyalım. Bir tane tamam. Bir tane yiyelim. Pişmesini bekleyeceğiz. Şuraya atlayacağım. Tamam. Alalım. Bunu da alalım. Tamam tamam. Onlar pişsin, biz ara düzlük alan bulalım. Ya. Tamam. Şunları alalım. Pişti. Fırında alıp gidelim. Tamam.
Oh. Tamam. Şuradan şuraya, oradan oraya gideceğim de. Hadi. Of, son anda. Ben sanırım öleceğim. Şu ağaca bir çıkalım. Tamam. Odun da azalmaya başladı ve akşam oluyor. Sanırım bu gece sokakta uyuyacağız. Bir şey olmaz arkadaşlar. Oy. Zordu be. Tamam. Video bitti <laughs> arkadaşlar. Hep düşüyorum ben de. Arkadaşlar video bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.